Arkadaşlar, Berkay'ın şimdi ozmosunu saklayacağım. Bakalım bulabilecek mi Berkaycık? Hadi bakalım, buraya saklayalım. Tamam, üstüne de top koyalım. Saklandı. Berkay, oğlum ne yapıyorsun? Oo, traktörünle gezmelere mi çıktın Berkaycık? Aa, bir sürü de oyuncak almışsın oğlum. Berkay. Evet, sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceğim biliyor musun oğlum? Bak. Berkay. Berkay bak bak. Düt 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 düt. Berkay gidiyor arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bak bak düt düt. Kasa da oradan ayrıldı. Düt düt. Hadi bakalım Berkay. Hadi gidiyorsun oğlum. Bay bay. Bay bay.
Hayır, uçak.
Ne?
Hayır, uçak.
Berkay bakalım Ozmo'nu bulabilecek misin? Gördün mü oğlum? Sence burada mı? Hayır, burada değil. Berkay nerede olabilir? Hadi bulalım oğlum. Nerede? Aa, yok. Nerede Berkay? Aa, yok. Nerede acaba ya? Tüh. Berkay. İnanmıyorum ya. Nerede olabilir? Bakalım bulabilecek mi?
Hayır, bu nerede?
Nerede bakalım Berkay? Berkay, bulabilecek misin oğlum? Berkay. Berkay. Bakalım Berkay bulabilecek mi? Evet, doğru yerdesin. Sıcak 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 sıcak.
Doğru.
Evet, buldu Berkay.
Bu
Evet, Ozmo'nu buldum Berkaycık. Gördün mü? Hadi açalım şimdi. Açayım mı? Aa, traktörde binmeyeceksin herhalde. Tamam Berkay gel açalım. Gel. Hı hı. Aferin sana. Çikolatanı buldun. Şimdi de traktörüne bindin. Çikolatanı yiyorsun Berkaycık. Afiyet olsun. Güzel mi oğlum? Evet, çok güzelmiş Berkaycık. Harika değil mi oğlum?
Hayır, Johnny, Telling lies.
Evet. Hı hı.
Open your mouth.
Ne nerede oğlum?
Hayır, nerede?
Bilmem. Ha, çantayı koyduk oraya. Hadi bakalım, git bakalım. Tamam, sür bakalım.
Johnny, Johnny,
Aferin, sürebiliyorsun. Düt düt, hadi git bakalım, biraz daha git.
eating sugar,
Sür oğlum.
telling lies.
Sür Berkay.
Open your mouth.
El salla oğlum. Berkay bay bay de. El salla. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.